Ekingölü T V'nin projesi olan Tecrübe Köşesi'nin ikinci bölümünde Sayın Nurettin abimi davet ettik bugün. Nurettin abi şöyle kendini bir tanıt abi. Böyle başlayalım abi. Köyümüz seni bir tanısın. Tanımayanlar yoktur ama varsa da tanısın.
Varsa da tanısın. Ben e, Nurettin Sarıtaş, bin dokuz yüz altmış Ekingölü Köyü doğumluyum.
Maşallah.
E, Boyalı'nın torunuyum. Kısacası.
Kimin oğlusun abi?
E, Hüseyin Sarıtaş'la Şerife Sarıtaş'ın oğluyum.
Şöyle kısaca hayat hikayeni anlat abi bize. Hangi meslekle icra ettin?
Liseden sonra iki buçuk sene e, su tesisatçılığı yaptım. Daha sonra yurt dışına gideceğim diye İstanbul'a geldim.
Evet.
İstanbul beşinci blokta konfeksiyon ütü atölyesi alarak işe başladık. bin dokuz yüz seksen dörtten sonra da aşağı yukarı kırk senedir, kırk beş senedir İstanbul'dayım.
Abi dernek başkanlığına ne zaman meylettin? Ne zaman başladın?
Ee, yani ilk başlangıcım e, ihtilalden dolayı dernekler kapalıydı.
Hangi dönemlerde sen vardın? Kaç senesi abi?
seksen dört senesinde dernekler açılınca ilk orada başladım bin dokuz yüz seksen dört senesinde.
seksen dört sene. bin dokuz yüz seksen dört. Evet.
Ee, içinde bulundum, yardımcı oldum, üye oldum. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yıllarında da hasbelkader bu derneğe bir yıl başkanlık yaptım.
Abi o dönem köydeki veya dernekteki ortam nasıldı? Nasıl bir ruh vardı abi? Güzel bir soru Nurettin abi bu.
Evet, güzel bir soru.
Senin döneminde, senin dönemine yakın zamanlarda dernek başkanısın veya değilsin hiç önemli değil. O dönemlerde dernekteki ruh nasıldı? Köydeki ruh nasıldı abi? Ondan biraz bize bahset.
Arkadaşlar, o dönemde çok daha farklı bir e, yönetim vardı ve derneğimiz o dönemde çok daha faaldi. Herkes birbirine imrenirdi. Artı e, birlik beraberliğimiz çok güzeldi. Örneğin cenazemizde, düğünümüzde, böyle bir toplantılarımızda başka köyün insanları e, imrenirlerdi bize. Çünkü bir cenazede başka birisinin cenazesinde yirmi kişi varken bizim cenazelerimiz, düğünlerimiz yeterinden fazla kalabalık olurdu. Kimse kimseye e, yani o onu demiş, bu bunu demiş, benim düğünüme gelmemiş, işte benim cenazeme gelmemiş gibi sorunlar yaşamıyorlar.
Dernek başkanı olduğun dönemde önceliklerin senin neydi? Dedin ki ilk geldin dernek başkanı olacaksın abi. İlk vaatin neydi? İlk önceliğin neydi?
Valla ben ilk önceliğim birlik beraberliği sağlamaktı.
Evet.
Ee, o dönemde e, dernek binamızı benden önce almışlardı. Benimle beraber olan arkadaş dernek binasını yaptıracağım dedi. Ben dernek binasını yaptırmayacağım dedim ve kazandım. Yaptırmayacağım dediğim halde kazandım. Çünkü e, yani para diye diye artık insanların e, gına gelmişti zor zamanlarda.
Zor zamanlarda geçtiniz. Kısıtlı imkanlarla neler yaptın? Unutamadığın bir mücadele anın var mı? Bize hani böyle söylemek istediğin. <coughs> Çünkü güzel bir döneme denk gelmiş senin dernek başkanlığın.
Valla ben e, o dönemde bir kısım arkadaşlarımız sağda solda kumar oynuyorlardı.
Evet.
Ben o gençleri tek tek o kahvelerden toplayıp kendi derneğimizin kahvesinde bizimle oyun oynayacaksınız diye toplayıp getirdim.
Kumarsız ama.
Tabii kumarsız. <laughs> Yani kumar oynayın derken biz kendi kendimize oynayalım dedik.
Evet. Evet. Güzel yapmışsın abi.
Yani şimdi kafamdaki yapı şuydu. Kumar oynuyoruz. Amcam geldi ya da abim geldi, babam geldi. İster istemez bırakacaksın, kalkacaksın yani.
Abi bugünkü genç dernekçilerle, genç dernekçilerle sizin döneminizdeki dernekçiler arasında böyle bir ilişki bağdaştırırsan nasıl görüyorsun? İkisinin arasındaki detayları nasıl görüyorsun abi?
Vallahi aslında şimdiki arkadaşlar o döneme oranla biraz daha şanslılar. İmkanları daha iyi.
Evet.
E, çünkü burada bir halk oyunları e, çalışması yaptık. Kızlarımızı da e, eğitelim derken gittiğim aileler bana şunu söylediler. Nurettin Usta, işte kızımı sen götürür getirirsen olur. Benim bir tane arabam var. Arkadaşlarım, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bir arkadaşımız bir akşam e, o mahalleye ne diyorsunuz siz? Uzak bir yere gittik.
Evet.
Orada arkadaşım bir tanesi çıktık, benim benzin paramı kim verecek diye söyledi. Benim yönetimimde olan bir arkadaş.
Evet.
Ve ona ilk söylediğim şey, sen bir daha gelmiyorsun.
Verdiğinin lafını yapmayacaksın.
Ya kardeşim yani tabii ki yani şimdi şimdiki şartlar demin dediğim gibi yani çok daha iyi durumda insanlar.
Yapılmaz yani. Yapmak ayıptır. Evet.
Yani onları arayacaklarını pek zannetmiyorum. Hakikaten e, değerli bir ekip kurmuşsunuz. Çalışkan, faal durumda.
Evet.
E, yani gördüğüm kadarıyla imkanları da yerinde. Hiçbir şeyden de çekinmiyorlar.
Evet. Evet.
Ve onlara şunu söylemek isterim. Aldığınız kararlarda hiç kimsenin lafını dinlemeyin.
İyi diyorsun abi.
Ve bu arada e, bir şey daha var. İlla ki çıkacaktır. Yani burada çıkmaz diye bir şey söylemiyorum. Bizim dönemimizde özellikle köyde bir şer tabakası vardı. beş altı kişilik bir grup.
Evet abi.
Muhalefet.
Evet.
Yani ne yaparsan yap, muhalefet. Yani sizin şu gün yapmaya çalıştırdığınız o ağaçlandırmanın çok daha büyüğünü yapmaya kalktık, yaptırmadılar. Süt fabrikası kurmaya kalktık, yaptırmadılar. O köydeki değirmeni zor şer, bin bir belayla yaptırdık. Ha diyeceksiniz ki yaptırdığınızda ne oldu, çalışıyor mu? E, çalışmıyor. Çünkü bizim insanımız bazı şeylerin değerini gerçekten bilmiyorlar yani.
Veya şartlar değişti diyelim.
Yani veya dediğin gibi şartlar değişti.
Geçmişten bugüne köyümüz nasıl değişti diye bir soru gelmiş. Neler kazandık, neleri kaybettik demiş mesela birisi abi.
Vallahi arkadaşlar köyümüz <laughs> hakikaten çok güzel bir köy oldu şu an. Hatırlıyorsanız bundan otuz sene önce gitmedim ben bu sene.
Bu sene köydeydin değil mi abi? Yok.
otuz sene önce hepimiz iyi biliriz. Gerçi sizler pek bileceğinizi zannetmiyorum.
<laughs> Yok ben bilmiyorum abi şahsen.
Ben de bilmiyorum ama yani ben Sivas'ta yetiştiğim için köyle bağlantım hep oldu.
Evet. Evet.
Yani köyle bağlantım hep oldu.
Bir de Ekingölü doğumlusun abi sen.
Tabii Ekingölü köyü doğumluyum. Ee, bu arada e, Sivas'a gidip kalıyorum. Bir saatte olsa, iki saatte olsa o köye gidiyorum. Çünkü benim babamın mezarı, dedemin mezarı, ebemin mezarı halen orada.
Allah rahmet eylesin.
Ee, o yüzden dolayı devamlı gitmek zorunda kalıyorum. Ve o gün derken gelişti, şöyle gelişti. Bugün evlerimizde e, su var, banyo var, ne bileyim tuvaletler içeride, evler mükemmel şekilde yapılmış.
Evlerin tepesinde şu an çoğu kişide var. Güneş enerji sistemi bile var.
Tabii, tabii güneş enerji sistemi var.
<laughs>
Çok daha geliştirilebilir. Özellikle şu yeni yapılacak e, köyde arsa dağıtımıyla ilgili e, bölümde ben özellikle o evlerin çok daha derli toplu, düzenli bir şekilde yapılmasından yanayım. Bu arada özellikle muhtara da şunu söylemek istiyorum. Bölgemiz deprem bölgesi. Reşadiye'ye, Tokat'a, Niksar'a yakın e, hemen hemen birinci dereceden deprem bölgesi.
Evet.
Bildiğim kadarıyla otuz dokuz depreminde okulumuz yıkılmış, camimiz hasar almış, e, birçok ev falan yıkılmış. Onun için yeni yapılacak o bölgedeki evlerin yani depreme uygun olmasını tavsiye ederim.
Buradan muhtar Osman Artmaz'la büyük bir şey, e, Yusuf Artmaz, <laughs> Yusuf Artmaz da bu muhakkak yayını izler.
Yusuf Artmaz'a. Yusuf.
Buradan ona da senin bilgileri vermiş olduk. Eski köy panayırları, düğünler, bayramlar nasıldı? Bugünlerle kıyaslarsan ne dersin abi buna?
Şimdi Adem Başkan'ın zamanında ilk panayırı yaptık.
Evet.
Ondan önceki yapılan olayda da işte köye giden arkadaşlar kendi aralarında toparlanıp demişler ki ya burada eğlenelim işte. Arkasından bu panayıra dönüştü.
Evet.
Adem'le beraber buradan kalktık, e, köye gittik. Gittik ama yani biz panayır yapacağız diye gittik. Kafamızda sadece panayır yapma var. Ya nasıl yapılır, nasıl edilir, ne yapılır?
Evet.
Buradan kendisine selam etti ederim. Eli Ballı Bekir ee, Özgünay.
Evet abi.
Eliballı bir öğretmen arkadaşımız. Ömer, Ömer Özsoy'la beraber ya diyor işte bunlar diyor panayır yapacaklar.
Evet.
Adam akşamüstü geldi. Dedi kardeş dedi panayır yapacak mısınız siz? Neye göre geldiniz buraya? Nasıl geldiniz? Niye geldiniz? Ne yapacaksınız? Oturduk sabaha kadar orada yapacağımız panayırın programını çizdik. Ve ondan sonrası zaten çorap söküğü gibi geldi. Yani hazırlanmış bir olay vardı. Gidiyoruz işte orada muhtara haber veriyoruz, hazırlıyor. Biz buradan hazırlıklarımızı yapıyoruz. Köylülerimiz geliyor. Daha sonra bu işi tüm Tozanlı'yı birleştirelim diye düşündük. Ve başardık da yani. Halen mesela biz katılmasak da e, Tozanlı'da bütün köyler, o on sekiz köyün tamamına yakını panayır yapabiliyorlar yani şu anda.
Evet. Abi dernekçilik hayatınızdan bir anıyı bizimle paylaşmak ister misin? Gerçi sen bayağı da anı paylaştın bizimle ama buna böyle bir özellikle değinmek istediğin bir anın var mı?
Şimdi,
Ekip arkadaşlarından bahset bize. Senin zamanındaki. Muhakkak onlar yaşayan varsa dinler, yaşamayan varsa da ço- çocuğu dinler.
şimdi anılarımdan bir tanesi şöyle bir şey söyleyeyim. Kurt Kemer'inde piknik yaptığımızda rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu geldi.
Ona da Allah rahmet eylesin.
Ee, ona da Allah rahmet eylesin. Muharrem Başeğmez, yine e, Sivaslı bir hemşerimiz, kendisi milletvekiliydi.
E, Muhsin Yazıcıoğlu konuşurken Muharrem Başeğmez içeri girdi.
Evet.
Ailesiyle beraber gelmişti. E, tabii karşıladık. Dedi ki Anadolu'nun mert bir sesi konuşuyor. Onun konuşması bitsin, şeye öyle geçeyim dedi. Hanımı e, hemşerilerimizden birisi orada işte çökelikli yapıyor şeyin üzerinde. Oturdu kadın, e, hamur açtı, <laughs> çökelikli yaptı. Yani bu anılarımdan birisi.
Muhsin Yazıcıoğlu'na.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun değil, e, Muharrem'in hanımı.
Evet.
E, yani bu hakikaten unutulacak şeyler değil.
Güzel zamanlarmış abi. Yiğit adam da tekrardan Allah rahmet eylesin.
Evet. Amin.
Demişler ki abi bugün tekrar genç olsan, tekrar bu dernek işlerine heves edip başkanlık yapmak ister miydin? Gençlik kolları başkanı olmak ister miydin? Normal dernek başkanı olmak ister miydin? Buradan insanlar böyle ne bileyim hala iyi ki de yapmışım dernek başkanlığı diyor musun?
Ya, ya tabii ki diyorum. Çünkü ben bu köyün insanıyım.
Evet.
Yani bu köyde doğdum. Gerçi bir anım yok. Köyle ilgili bir hatırlayabildiğim bir anım yok. Yani beş altı yaşlarında köyden ayrılmışız.
Evet.
Ee, babam da bunlar geri dönmesin diye ne var ne yoksa hepsini satmış. <laughs> Akıllı adammış desem yeridir. Ee, ama demin dediğim gibi gene de gitmek zorunda kalıyorum. Gidiyorum da. Ben köyümü seviyorum. Ee, bugün orada bir evim olsa ben kalırım.
Bugün şimdi dernek başkanlığı yapmak ister, bir daha ister miydin genç olsaydın?
Şimdi tabii ki isterdim. Tabii ki isterdim. O gün yapamadıklarımı bugün yapardım. Çünkü bugünkü imkanlar biraz daha farklı.
Hem imkanlar farklı hem de senin tabii ki olgunluğun farklı.
Bakın ne diyorum. İnanın e, şunu bir kere söyleyeyim. Ben dernek yönetimim döneminde bütün mahalle temsilci arkadaşlarıma tek şunu söyledim. Sakın ola kimseyi aidatı için ya da söz verdiği parası için kesinlikle sıkıştırmayın. Canı ne zaman istiyorsa versin.
Evet.
Çünkü ben şunu biliyordum. Yani adam cebindeki parayı verirse ertesi gün sabah çocuğuna okul harçlığı veremeyecek. O durumda insanlar vardı. Allah'a çok şükür bugün onu aşmış durumdayız. Her şeyden önemlisi o.
Evet.
Yani bugün ben zannetmiyorum ki Ekingölü köyünden çocuğuna harçlık veremeyecek birisinin çıkmış olması. Yani bunu düşünmüyorum inşallah.
Çıkmaz. Doğru söylüyorsun. Evet, inşallah öyle birisi yoktur abi.
Nurettin abi böyle yokluktan bahsettik abi. Bunu da ekstrem olarak ben sorayım abi. O dönemlerde yoklukla sonuçta bazı şeyleri yapmaya çalışmışsınız, başarmışsınız. Böyle o dönemlerdeki yokluktan böyle birazcık bahsedersen, hani köyde benim yaşımda olanlar var. Benden büyük olsa da köyle alakası olan ve şu an köyle alakası olanlar var. Şöyle bir bahset bakalım abi. O dönemlerde dernekçilik nasıl ilerliyordu? Ne zorluk yaşadın mesela yoklukla alakalı?
Ya şimdi her şeyden önce benim burada e, Ali Başkan'a özellikle şunu söylüyorum. Bu derneğin bir tüzüğü var. Yani o tüzüğü hatta sizler de okuyun.
Evet. Şu anki başkanımız Mehmet Ali Özen'e söylüyorsun bunu.
Evet. O tüzüğü okuyun. Orada ne yazıyor? Yani ne amaçla kurulmuş, niye kurulmuş? Hakikaten çok güzel şeyler yapmışlar. Yani e, demin dediğim gibi çok eski bir dernek.
Başkanım burası sana.
Belki de Türkiye'de ilk köy derneklerinden birisi.
Evet.
altmış altı yılında kurulmuş. altmış yedi yılında Sivasspor kurulmuş. Sivasspor nerede? Biz neredeyiz? <laughs> Onu da düşünmek lazım.
<laughs> Bu sene düştük ama inşallah çıkacağız seneye.
Ya çıkarız inşallah.
Çıkarız çıkarız.
Yani şimdi o dönemde insanlar biraz daha zor durumdalardı.
Evet.
Gerçekten zor durumda olan aileler vardı.
Ama köyde el birliğiyle, sonuçta bu köy derneğinin ismi o zamanlar da Ekingölü Köyü Yardımlaşma Derneği'ydi, doğru mu?
Ya tabii, tabii. Ya biz
Köyün, derneğin kuruluş amacı odur yani.
biz çok şey yapmaya çalıştık. Ama e, sizin de önünüzü kesen bazı şeyler var. O dönemde çok çok daha fazlaydı.
Yok yok, ke- kes, kesmez inşallah.
Yani, ya demin dedim ya.
Kesemezler de inşallah. Şimdi şeye de bir Ali abiye de, Ali abi de hazır buradayken onu anlatıyormuş gibi değil de bütün köyde duysun. Şöyle ona bir ne söylemek istiyorsun? Ali Başkan'ın ne yapması gerekiyor?
Şimdi Ali Başkan'a şunu, şunu söyleyeyim.
Onunla da alakalı bir eski başkan olarak tecrübelerini söyle bir. Bir ufak bir not geç.
Ona şunu söyleyeyim. Sakın ola kim ne diyorsa desin. Gelip yani dışarıdan birileri konuşur, sana gelir o laf oradan buraya gelene kadar çok değişik bir şekilde geliyor. Ben bunu şöyle size izah edeyim. Şirinevler'de bir toplantı yapılıyor. O toplantıda benden sonraki yönetim. Diyorlar ki Nurettin Usta başkan zimmetine para geçirdi. O laf oradan buraya gelene kadar öyle bir hal alıyor ki akıllara durgunluk. Ertesi gün Arife, buradan kurban almaya geldim. Hemşerilerim var burada.
Evet.
E, kurban getirmişler. Dedim ki daha erken şuradan bir çay içeyim de öyle gideyim. Dernekte beni gören arkasını dönüyor. Allah Allah. Birini çevirdim. Oğlum dedim derdiniz ne? Ne oldu? Abi dedi sen dedi derneğin parasını dedi zimmetine geçirmişsin. Eyvah.
Burada hatır, tabii kaynar sular dökülür.
Kaynar, kaynar sular döküldü.
E, hatırlama, hatırlamazsınız siz. Biz o dönemde şunu düşündük. Bir kısım arkadaşlarımızın paraları var, şeyleri var, arabaları var, bilmem neyi var. O zaman böyle bu A T M'ler falan böyle şey değil. Yani gidip de para çekeceğim bilmem ne, her tarafta yok.
Her tarafta yok.
Bankalar cumartesi, pazar kapalı. Dedi ki bir miktar parayı köyümüzü iyi tanıyan üç kişinin üzerinde belli bir miktar para da topladık. Belli bir miktar topladık. Bunu o arkadaşlara verelim. Allah korusun birinin başına bir şey gelir. Hastası olur, cebinde parası olmaz. Arasın işte Ahmet, Mehmet abi, Hasan abi bilmem ne. Ee, ben şu durumdayım. Götürsün, yardımcı olsunlar. Öderlerse öderler, ödemezlerse amenna. Şimdi daha sonra bütün mahalle kabul etti. Hasköy'de kabul etmediler bu teklifimizi ve olay yattı. Bu para veren arkadaşlara biz paralarını geri vermek istedik. Onlar da hepsi bağış olarak makbuzlarını verdik. Yani bankaya para falan yatma yok. Beynim döndü. Bayramı aradım. Başkanı. Benden sonraki arkadaş. Ya dedim siz ne yapmak istiyorsunuz? Orada yapılan yanlış şu. Ya orada öyle bir şey söylendi. O başkan olan arkadaş ben ona sorarım diyor. Şimdi işin garip tarafı o. Ben ona sorarım. Şimdi benim başkanlığımda Baltaliman'a gittik. Baltaliman'da bana bir soru sordular. Ben sorunun cevabını biliyorum. Sorunun cevabını biliyorum da ben o sorunun cevabını verirsem başka şey çıkacak. Dedim ki kardeşim ben bu sorunun muhatabı değilim. Arayayım adamı. Gelsin. Sorun cevabını verir, versin. Aradım Adem'i. Dedim kardeş neredesin? Filan yerdeyim dedi. Dedim bana böyle bir soru soruyorlar. Ben bu sorunun cevabını veremem. Gel dedim. on dakika sonra arkadaş geldi. Sorusunu sordular. Cevabını aldılar. Ee, Adem de çökeliklisini yedi. Çayını içti. Allah'a ısmarladık dedi gitti. Yani bunu böyle çözeceğim. Benim üç tane telefonum var o dönemde. Cep telefonum var, dükkanımda var, evimde var. Orada ara sor.
Abi doğru söylüyorsun. Şimdi Nurettin abi şöyle e, yavaş yavaş sona yaklaşıyorken şöyle Ekingölü köyüne şöyle bir birlik beraberlik mesajı ver. Senin soyadın Sarıtaş. Sen Sarıtaşlara ve yakınında olan herkese derneğe destek olması konusunda, derneğimize gidip gelmeleri konusunda, köyümüzü unutmamaları konusunda şöyle güzel bir birlik beraberlik mesajı ver.
Valla şimdi şöyle.
Sen artık yaşını başına almışsın. Seni de dinleyeceklerini umuyorum bütün köyün. Zaten de dinliyorlar. Zaten de destek oluyorlar ama böyle bir anımız kalsın. Güzel bir şey olmuş olur abi.
Valla ben şunu söylüyorum.
Güzel birlik birlik beraberlik mesajı bekliyorum.
bin dokuz yüz altmış altı yılında kurulup da bugüne kadar gelmiş pek dernek tanımıyorum.
Evet.
Yani illaki bir yerde patlıyorlar.
Evet.
Biz patlamadan bugüne kadar gelmişiz. Ve çok güzel şeyler de yapacağımıza emin olun. Bakın burada basit bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Cami yaptıracağız. Toplantı yaptık. Birlik beraberlik için söylüyorum bunu.
Evet.
Şimdi Sapanca'dan bir arkadaşımız Rize müftüsü. Kendisi de bu yanımızda bize şunu söyledi. Dedi ki eğer buradan dedi bu parayı toplayamazsak ben dedi Rize'den işte camilerden cuma günü yardım toplayacağım. O günkü rakamla öyle tahmin ediyorum bir milyar iki yüz milyon lira mı ne bir para çıkardılar bize cami için.
Rakam.
Rakam.
Herhangi bir rakam.
Ee, inanın tek toplantıda, bakın ne dediğime iyi dikkat edin. Tek toplantıda o parayı topladık. Ve tek karşı çıkan ben oldum camiyi yaptırmayalım diye. Sebebine gelince
Abi sen de muhalefet tayfasındasın o zaman.
yok değilim, değilim, değilim.
Değilsin değil mi? <laughs>
Ben muhalefet hiç olmam. Ee, o yapılacak güzel şeylere de hep destek olmuşumdur.
İyi hadi bak.
Niyesini şöyle söyleyeyim. Ee, iki üç defa o caminin içine girdim. İşte bir bayram namazı, bir cumaya denk geldi. İçindeki o dekorasyonu bugün yaptırmaya kalksan yapamazsın. Dedim ki başka bir yere yaptıralım. Yani başka bir semte yaptıralım. Bu camiyi yıkmayalım. Dedim ve arkadaşım birisi geldi. Ya zaten seni camide görmüyoruz dedi. <laughs> Şimdi bir seferde o parayı topladık ve hiç kimseye muhtaç olmadık. Düşünebiliyor musunuz? Hatta hepiniz rastlamışsınızdır. Gelirler işte Bolu'nun bilmem ne köyüne cami yaptırıyoruz, elinde makbuz. İşte Yozgat'ın bilmem ne köyüne cami yaptırıyoruz, elinde bir makbuz.
Ekingölü budur diyoruz abi. Sen şöyle Sarıtaşlar ve diğer bütün köylümüze şöyle bir birlik beraberlik mesajı ver.
Aynen öyle. Sarıtaş, Sarıtaş olarak biz e, köyde tek bir aileyiz. E, tabii e, sülale olarak sayarsak o farklı bir şey. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar, genç, yaşlı, kim olursa olsun derneğimize her zaman yardımcı olun.
Evet abi.
Bu dernek hepimizin ve aynı zamanda hepimizin geleceği. Dikkat ediyorsanız e, bugün öğrencilerimize yardım ediyorlar. Yarın hastamıza yardım edecekler.
Evet.
E, ne bileyim, Allah korusun bu işin kazası belası var. Her türlü şeyi var. Her konuda bize destek olacaklarından eminim. Onun için biz de elimizden geleni yapalım. Hepimiz destek olalım. Birlikte beraberlik içerisinde olalım ve bu işi bu şekilde götürelim. Yani kim kime ne diyor, bilmem ne diyor, hiçbir zaman kafanıza takmayın.
Allah.
Hiçbirisi hikaye.
Gerçek olan Ekingölü diyorsun abi.
Yani gerçek olan tabii ki Ekingölü. Yani bunun ötesi yok. Yani sonuçta bir şey daha var. ellili yıllarda taşınmaya başlamışız köyden. Bugün geri gitmeye çalışıyoruz. Birçoğumuzun gerçekten imkanı olsa gidecek. Ben demin de söyledim. Benim şu anda bir evim olsaydı orada hakikaten giderdim yani.
Çünkü <laughs> ülkeden daha ziyade yani e, artık taşımıyor.
İçinde senin nokta kalmış bu. Evet.
İstanbul taşımıyor yani.
Evet.
Ya belli, hele hele belli bir yaşı geçtikten sonra hiç taşımıyor.
Evet abi.
Yani.
Nurettin abi bugün için sana teşekkür ediyorum. Ekingölü T V olarak tecrübe köşesinde artık yeni konuklarımızı yine aynı şekilde Nurettin abim gibi değerli kişileri buraya davet edeceğiz. Onların tecrübelerinden istifade edeceğiz abi. Tekrardan teşekkür ediyorum abi.
Ha burada bir şey daha söylüyorum.
Sağ ol, var ol.
Ali bir ağaçlandırmayla ilgili bir, bir şey yapacaktın.
Söyle.
Özden başlayıp <laughs> köye kadar o yolun kes.
Burayı ben kesiyorum. Devamını Nurettin abim Ali abiyle görüşecek. Kendinize iyi bakın.
Ee, o yolu ta köyün girişine kadar ikişer sıra olmak şartıyla.
<laughs> Tamam. Kapat abi, kapat videoyu kapat.